Anne, anne, anne.
Efendim.
Arkadaşlarıma onu, arkadaşlarıma odamı tanıtacağım. Gelin arkadaşlar.
Ne yapacaksın?
Odamı tanıtacağım arkadaşlara.
Nasıl tanıtacağım? Video mu çekeceğiz?
Evet, hadi gel.
İyi tamam. Bekle beni ama. Ne gülüyorsun?
Arkadaşlar merhaba. Şimdi burası benim odamın kapısı. Burası süsü. Şimdi gelin içeri girelim. Gelin. Gelin, gelin, gelin. Bakın burası benim evim. Burası da benim ayakkabılarımın Hasan. Göz kapısı. Hadi gelin. Bu da su kutulu. Işıklı su. Bakın şimdi. Böyle gidiyor, gidiyor, gidiyor. Işıklanıyor böylece. Şimdi burada minderler. Bok gibi yere yapışıyorum diye annem de onları benim için seriyor. Bu da su kutulu.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Bu da peteğim. Bu da benim ım, terliklerim. Kolonyam. Biraz kolonya sıkayım. Elime. Mesela kolonya sıkayım. Şimdi kapatalım.
Ne kolonyası o?
Hmm, el kolonyası. Şimdi, hem de limonlu.
Neyli o?
Şurada limonlu.
Tamam.
Şimdi bu da fıs fıs. Bu da kolonya. Bu da bu da suyu. Ama içinde su kalmadı. Bebek gibi falan bakın.
Oradaki civciv ne?
Oradaki civcivde gece lamba ama pili yok. Pili bitmiş. O yüzden ona yarın pil alalım. Pil alalım çalışıyor. Şimdi bu da benim evimin çatısı. Şimdi gelin. Bu da benim dolabım, oyuncak kutusu. Evimin çatısı. Bakın bir tane daha oyuncak. Bakın koltuğum, bu benim masam, bu da benim çalışma masam. Oyuncak kutusu. Bakın şimdi. Bakın mesela halım da var. Ya, yatağım. Gelin yeni çoraplarımı göstereyim. Bakın çoraplarıma. Gördünüz mü? Şimdi gelin. Hoşçakalın. Gece lambam bakın. Dur. Bu da benim dolabım. Dur yatağım sadece. Bu da benim yatağım. Hoşçakalın. Görüşürüz.